Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz Android'den. Bugün size bir hile göstereceğim Minecraft Pocket Edition'a. Ama çok güzel bir hile. Yani o kadar güzel ki. Ee, diyelim nasıl bir hile onu gösteriyorum. Ee, şunu al, aldık. Aldık. İşte burada. Dirt. Şimdilik biz bunu bir istediğimiz şeyi değiştirebiliriz. Mesela bir diamond. Hile bu böyle. Mesela bir diamond. Ee, ve burada dört tane toprak var. Biz bunu altmış dört tane diamond yapabiliriz. Nasıl mı? İşte göstereceğim. İlk önce oyundan çıkıyoruz. Sonra da arkadaşlar şu program sayesinde Pocket Image Editor ee, bu hile yapabiliyoruz. Ee, bu Google Play ve App Store'da var. Yani oradan indirebilirsiniz. Aşağı link linke atacağım zaten arkadaşlar. Açıklamalar bölümünde. Ee, ilk olarak buradan save'ini seçiyorsunuz. Sonra buradan Edit Inventory diyoruz. İşte inventory biz, biz bunu seçmiştik. Evet, toprak. Evet, browse'e giriyoruz. Ve burada evet istediğimiz şeyler var. Ne istersek koyabiliriz. O zaman diamond işte arkadaşlar elmas ve buradan yalnızca altmış dörde kadar şey yapıyorsunuz. Bu yani bunu boş verin. Bu bütün slotlarda olsun. Bunu bas yaparsanız oyun kası şey olabilir. Ondan onu yapmayı tercih etmiyorum size. Sadece altmış dörde kadar slot olabiliyor. Evet, geri yapıyoruz. Save. İşte değişti. Şimdi göstereceğim. Evet. Minecraft'ımızı açalım.
Play diyoruz. Sevimize giriyoruz. Giriyoruz. İşte gördüğünüz gibi altmış dört tane diamond'ımız duruyor. Ben Nether'a gitmeyi, gitmeyi de öyle yaptım. Yoksa bu çok zor bulunur. Şu ikisi. Çok zor şekilde yapılır. İşte arkadaşlar diamond'ımız. Yani bu diamond'dan aşağı e, Survivor'da bu, bu şey sayesinde Survivor modda da uçabilirsiniz de. Yani bu program size çok fazla imkan sunuyor arkadaşlar. Ee, yani bence çok iyi bir uygulama bu. Yani ben çok beğendim. Siz beğenmeyebilirsiniz ama ben çok beğendim arkadaşlar. Yani çok kullanışlı. Yani diyelim Survivor modda sıkıştın. Yani hem Android'de Game Mode şey yapmak da yok. Game modları değiştirmek de yok. Öyle kodlar işe yaramıyor Android'de. Ondan böyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Size programın adını gösteriyorum. Pocket Invasion. Google Play yazıp göstereyim arkadaşlar. Ben şimdi Google Play'de yazıp yazacağım. Yazmaya gerek yok ya. Oraya da bir yazayım. Nereye girdin ya? Pocket. Hmm, neydi acaba? Hmm. Pocket in Editor yazarsanız zaten ilk başta çıkıyor zaten adı. İşte yüklenmesini bekleyelim. Pocket Invasion. Yani ben bunu çok beğendim. Ben buna beş yıldız ver, ver, veriyorum. Evet arkadaşlar, bu program sayesinde Minecraft Pocket Edition'da bir sürü hileler yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.